Gold Pro Polymer, ileri teknoloji yapay zeka destekli yalıtım boyası olup karton dahil her türlü yüzeye uygulanabilmektedir. İnce bir karton yüzeye uygulandığında, iki yüz elli derece sıcaklığa maruz bırakıldığında bile arka yüzeyde düşük sıcaklık ölçümleriyle üstün ısı yalıtım performansını kanıtlar. Tamamen Türk kimyagerler tarafından geliştirilmiş ve yerli üretimle Avrupa standartlarında üretilen Gold Pro Polymer, sektörde yenilikçi bir çözüm sunarak müşterilerimizin hizmetine sunulmaktadır.